Günaydın.
Günaydın.
Bakayım ateşine. İyi düşmüş ateşin.
Bu kadar erken gitmek zorunda mısın?
Nereye?
İşe.
Kocam hastayken işe falan gitmeyeceğim ben. Bugün yataktan kalkmak yok ama.
Hiç mi yok?
Hiç.
Ama benim karnım çok acıktı.
İyi, ne istiyor canın?
Menemen istiyor gibi.
İyi, biz de yaparız o zaman.
Ha, peynirin tuzu iyice çıksın. Dün kahvaltıdan sonra su içmekten mahvoldum. Ha, canım bir de krep çekti bu sabah. Güzel yapıyordun diyeyim sen Rukiye.
Yiyenler öyle diyor Şeref teyze.
Öğlene de su böreği istiyorum. Mehmet çok sever. Ne de olsa bütün gün evde.
Hı hı.
Günaydın herkese.
Günaydın abla.
Günaydın kızım.
Günaydın anneciğim.
Hayırdır?
Bir dakika Rukiye. Menemen yapacağım da. Mehmet istedi. Ben de ellerimle hazırlayayım dedim. Sağ ol canım.
Ah, iyi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ha Gümüş, Mehmet menemeni beyaz peynirli sever, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum anneciğim, sağ olun. Rukiye. Bana bir tabak versene oradan. Sağ ol canım.
Hadi kızım bir lokma daha ye.
Anne bütün tabağımı da yerim.
Hı?
Seninkini de yerim. Ama piyano öğrenmeyeceğim.
Bak bak bak. Bu yaşta rüşvetçilik ha? Hayır küçük hanım. Tabaktakiler de bitecek, piyano dersi de görülecek, tamam mı?
Bu arada numarayı da bulmuşsun Tarık, tebrikler. Tamam, unutmam.
Hmm.
Tam 7.30'da getiririm Doğuş'u, merak etme.
Aferin.
Babam mı gülsün anne?
Evet oğlum, bu akşam görüşeceksiniz ya, onu hatırlatmak istemiş.
Gece babamla mı kalacağım?
İstersen tabii ki.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Gülsün, dün gece öğrendim. Evlenmişsin. Tebrikler. Keşke nikahına da çağırsaydın. Kırıldım, haberin olsun. Gerçi ani olmuş biraz. Neyse, biz de bir kokteyl yapar kutlarız.
Mükemmel olmuş Gümüş. Doğru söylüyorsun değil mi? Rukiye yapmadı, sen yaptın.
Aa Mehmet, niye inanmıyorsun? Ben yaptım diyorum ya. Bana bak, yemeğin bitince bunları içeceksin.
Peki sen? Sen ilaçlarını içiyor musun?
Oo, çoktan içtim bile. Görürsün bak, yakında hiçbir şeyim kalmayacak.
Sonra?
Sonra anne olacağım.
Gel.
Affedersiniz Gümüş Hanım. Engin Bey geldiler. Salona aldım.
Allah Allah. Bir şey mi oldu acaba ya? Söylemedi geleceğini. Ben bakayım, geliyorum canım.
Seher, şunu alır mısın?
Lara derslerden çok memnun. Evde bütün gün anlatıyor.
Ah, çok sevindim. Mühim olan zaten onların keyif alması değil mi ama?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günaydın anneanne. Canım benim. Anneanne ne oldu? Niye yüzün asık?
Sorma güzel gözlüm. Hayırlar olsun inşallah. Gece çok kötü bir rüya gördüm.
Canım.
İçim sıkıldı. Suya anlattım akıp gitsin diye. Sonra da bir ayetel kürsi okudum. Şimdi daha iyiyim bir tanem.
Aa, oğlum senin yürümemen gerek.
Ya, iyiyim ben.
Ama
Sıkıldım anne biraz. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Hoş geldiniz.
Asıl sen nasılsın? Gerçi daha iyi görünüyorsun.
İyi, fena değil. Ne haber kız?
Yatması lazım anneanne.
Oo, kaptan. Ne zaman geldin?
Şimdi geldim.
Öyle mi?
Gel, gel. Dün telaştan haber vermeyi unutmuşum.
Ne oldu?
Hollanda'daki depodan mermerler alındı. Hidayet de yola çıktı.
E bu iyi bir haber. Bence yalıya gelmek için daha yaratıcı bahaneler bul. Ya da açıkça söyle karımı kızımı özledim diye.
Yalnız haberler daha bitmedi kaptan. Mermeri alan adam depocuya mermeri nereye satabileceğini sormuş. Ayrıca bize verdikleri şirket adresi de bir kiliseye aitmiş. Verdikleri telefon numaraları falan yalan, hikaye.
Biz niye gittik Hollanda'ya peki?
Bu işin içinde başka bir iş var.
Evet.
Berk. Berk.
Ha.
Hidayet ne zaman giriş yapıyor?
Bugün akşam üzeri olması lazım abi.
Tamam. Söyle giriş yapar yapmaz hemen şirkete gelsin. Gelince de bana mutlaka haber ver, tamam mı?
Tamam.
Günaydın.
Bir konuşalım bakalım.
Tamam. Tamam abi. Ha, ablam nerede bu arada?
Sabah erkenden gitmiş.
<laughs> Şirketi İko açacak ya. <laughs>
Dedemi de çağırdım ama kahvaltıya gelmiyormuş.